Kızım Esma, Ayşe'yi niye sinirlendiriyorsun Esma?
Büyük ben hiç almıyorum. Bir gün de ben karşılayamıyorum. Çünkü ben karşılayamamaya gidelim. O kadar yükselmeye gidelim.
Esma niye sinirlendiriyorsun Ayşe'yi?
Baba da ucu ucu ucuma kalmış.
He?
Ucu ucuma geliyor. Aha, kalan ucuma kalmış.
Ben bir şey yapmadan.
Kalan ucuma kalmış merak ettin mi?
Ben bir şey yapmadan. Ben bir şey yapmadım tamam mı?
Ya bak bana ama hocam bir gideceksin.
Sen niye ağlıyorsun bir tanem kurban olsun babası ya.
Ya ben bir sus bak istiyor.
Hadi hadi kalk. Hadi.
Hadi lan! Baban istedi, benim balonuma benim öldüğümü istiyor diyor.
Ya. Esma Ayşe niye ağlıyor kızım ya?
Ama ben bir bak istiyor.
Ne, nereden istiyorsun makyajı?
Bak gittiler, kabı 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 yapıyor.
Kızım niye böyle bir şey?
Ayşe.
Baba. Hayır böyle.
Ama kızım çabuk al onu yerden çabuk.
Ben, ben bunu çöpe atacağım.
Hayır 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 hayır.
Ben önce bakacağım.
Ama önce bakacağım.
Çöp atacağım. Çöp atacağım.
Ben size bakmak istemeyeceğim.
Atalım mı?
Sen niye sinirleniyorsun bir tane? Ben seni çok seviyorum aşkım. Sen niye kızıyorsun bana?
Bir daha bak bak hesap görmüyor.
Kim?
Bir daha bakacağım yok.
Ayşe resim çekiyorsun.
Ya.